Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle lahana almıştım. Lahanalarımı açtım. Burada da dolmalık biberim, domates, yeşil biber, şöyle bir baş sarımsak. Sarımsağımızı da ekleyeceğiz. Şöyle soyup bunların iç harcını hazırlayayım. Şurada maydanozla nanem. Burada da suyunu koydum. Şimdi suyuna tuz, kaynayan suya tuz ekleyeyim. Daha sonra lahanalarımın yapraklarını yavaş yavaş soldurayım. İç harcımı hazırlayarak sarmama başlayayım. Güzel güzel doğradım canlarım. Şöyle ince ince küçük küçük. Şimdi sarımsağımızı da bir baş sarımsak. Böyle lahanalarımızı soldurdum. Şimdi bunları da böyle güzel güzel şöyle yapraklarını sizlere göstereyim. Uzun çekim olmasın. Şöyle keseceğim. Burada da iç harcım, tuz. Şöyle pirincimi yıkadım. Kırmızı biber, nane, karabiber, tuz, biraz limon tuzu. Biraz da limon ekleyeceğim. Burada da biberlerimi güzel içlerini alarak hazır ettim. Şimdi sarımsağımı koyduktan sonra iç harcımı hepsini beraber karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra görüşürüz canlarım. Canlarım, şimdi şöyle bir bardak zeytinyağımı içerisine aktarıyorum. Limon tuzu koymuştum. Biraz da limon ekleyeceğim. üç tane orta boy soğan doğradım. Onu göstermeyi unutmuşum. Şimdi içine ekledim. Şimdi bunu iyice karıştırayım. Bundan şöyle biraz ayıracağım. Bulgurlu yapacağım. Şimdi pirincimizi ekleyelim. Şöyle tuz koymuştum ama biraz tuz daha ekleyelim. Buna da şöyle şu iri büyük beyaz bulgurdan bulgur ekleyeceğim. Salçam mutfakta kalmış. Gideyim onu getireyim Mehmet, sen kapat. Ekledim. Şöyle karıştırayım iyice. Pirinci de yıkadım.
Şimdi bunu da karıştırayım. Bu sade bulgurlu olacak. Tamam. Şimdi şöyle yaprağımdan alarak sarmaya başlayayım. İç harcımız güzel olursa sarmamız da güzel olur. Malzemelerini güzel, baharatlarını güzel eklediğimiz zaman her şeyi güzel olur. Şunu da yanmaması için böyle tabanına koyalım. Yanmamasına da dikkat ederiz ama yine de koyalım. Böyle. Hadi canlarım, bütün sarmalarımı bu şekil böyle saracağım. Çok uzun olmasın, sıkılmayın. Daha sonra da biberlerimi doldururken sizlere yine gösteririm. Evet, sarmamı sardım. Şöyle biberi de doldurdum.
Biber de acı biber. Güzel olur. E sizlere göstereyim. Sarmam. Şöyle dolma. Bunun üzerine üç dört tane dolma daha ekleyeceğim. Biber dolması. Bu da burgurlu olan. Şöyle. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Bunun üzerine gelecek şekil su ekleyeceğim. Tuzunu koyacağım. Ocakta pişsin. Sarmamı, dolmamı yaptım. Ocağa koydum. İçim şöyle artmıştı. Biber dolduracaktım. Yusuf geldi. Babaanne bana yaprak sarar mısın dedi. Ben de Yusuf'a şöyle iki tabaklık yaprak sarayım dedim. Yaprak sarması da güzel olur. Şöyle. Öbür yemeklerim pişiyor. Bunları da şöyle sarıyorum. Yusuf bir şey istediği zaman ben hemen yaparım. Ben onlar canım gibi bakarım. Onun babaanne şunu yap dediği zaman pişiririm, yediririm. Ee, lahana sarmıştım. Biber de doldurdum. Babaanne yap deyince onu da isteyeni yapayım dedim. Yaprağı da çok sever. Ablası da sever, o da sever şöyle. Şimdi bunu da koyarım, pişer. Öbürleri pişiyor. Evet canlarım, yemeğimi pişirdim. Şimdi tencereden servisimi yaptım. Şöyle dolmamı sizlere göstereyim. Burada da lahana sarması. Şöyle Yusuf istedi diye biraz da yaprak sardım. Yapraklar da çok güzel oldu. Afiyetle yiyeceğiz. Hadi bizi izleyenlerin hepsine selam olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.